Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda Hello Neighbor Wilson ve yeni kurtardığımız kankimiz Glamrock Freddy ile arkadaşlar sizlerle birlikteyim. Ne yapacağız diye sorarsanız şu anda şehirde daha önce hiç görmediğiniz, bakın buraya bu küçük köye geldik. Bu küçük köyde neler oluyor biliyor musunuz? Hayaletler, katil palyaçolar, çeteler, meteler, her şey varmış. Bu işi çözmemiz gerekiyor. Freddy'cim, seninle bir korku karakterleri gizemine hoş geldiniz diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Evet. Oğlum senin bu ne lan? Oğlum bunun göğsünde şey var, hediye kutusu var. Vallahi bir önceki videomuzda seni Metal Sonic'ten zor kurtardım. Şimdi arkadaşlar gerçekten dediğim gibi gece vaktinde geldik buraya. Bak aha bir dakika dur, orada ne oluyor? Oğlum adamın boynu mu kırılmış? Anam anam anam, biri saldırıyor lan, kapıya yaklaşınca bana saldırmaya başladı. Gelme lan. Lan Glamrock gitme oraya, gitme. Lan Glamrock sakin ol, gel buraya oğlum. Valla ağzımızı burnumuzu kırarlar. Adam oğlum kapıya gelir gelmez bize saldırmaya başladı ya. Manyak mı nedir? Ben arkadaşlar anladım, bu iş sıkıntılı olacak. O yüzden ben bıçak bıçak bir şey çıkartayım ya, balta. Bin bin bin. Adam bizi mahvedecek. Adam bizi mahvedecek orada. Buraya sızmanın başka bir yolunu bulmamız lazım. Oğlum kapıya yaklaşır yaklaşmaz. Aha boynu kırık bir adam gördüm sandım. Adam bize saldırmaya çalıştı. Aha bak buradan giriş yapabiliriz. Vallahi buradan giriş yapabiliriz. Glamrock'cum in aşağı. İn aşağı. Arabanın üstüne çıkacağız şimdi. Oğlum arabanın üstüne çıksana Wilson. Çık oğlum. Çık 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 çık. Sonra buraya. Evet küçük köye geldik şu anda. Önce bir yukarıdan bir dolaşalım. Bir bakalım. O şey nerede? Katil nerede katil? Aha bak katil beni görüyor. Oğlum o katil benim peşimde ya. Lan bırak lan beni. Lan bırak. Şuradan bir giriş yapacağım. Aha kayboldu. Vallahi kayboldu. Gördünüz mü? Adam gitti hocam. Adam gitti şuradan. Evet gelmiş bulunmaktayız. İçeriye girdik. İçeriye girdik. Oğlum bak boynu kırılmış bir adam var burada. Sana ne oldu lan? Lan adam değilmiş ya bu. Dostum oğlum elini gözüne sokmuşsun ya. Elini gözüne sokmuşsun. Aa, müzik sesleri falan. Oğlum sen nereden çıktın lan? Oğlum çok değişik bir köy burası. Hayaletler olduğu belli oluyordu. Havada asılı mı duruyor bu? Oğlum havada dur. Oha birini asmışlar bile oraya. Havada asılı duran bir adam var. Orada da biri var. Orada da biri var. Bir saniye. Şuralara bir bakın. Oğlum hayalet. Evet mezarlığın üstünde bir hayalet var. Dur bakayım. Lan hayalet. Sana bir tane vurayım bakayım hayalet. Nasıl hayalet lan bu? Hayalete vurduk. Tamam hayaletin işini bitirdik arkadaşlar. Bir etrafa bakmak istiyorum. Şu adam beni çok dikkatimi çekti. Ve burada müzik sesi geliyor.
Din din din. Al bakayım seni. Al bakayım sen şunu. Lanet olası. Al bakayım sen şunu. Doğra şunu. Doğra doğra doğra. Glamrock neredesin ya? Aa, ölmedi. Ölmedi ha. Seni gidi seni seni. Al bakayım sen şunu da. Al bakayım bunu da. Al. Al. Tamam. Mezara girersin öyle. Oğlum ölmeyen bir eli yüzü kırık canavar var lan burada. Şeye benziyor bu. Yüzüklerin Efendisi'ndeki orklara benziyor. Vallahi orklara benziyor. Oğlum bu kapı niye açıldı durduk yere? Bir saniye. Heh Glamrock sen de gel bari buraya oğlum. Evet, melek kanadı falan var şimdi. Aha geldi. Lan, lan, lan oğlum Glamrock yardım et. Seni lanet olası katil. Katil seni. Katil oğlum ne oluyor bir dakika. Bir saniye. Modlarda sıkıntı olabiliyor bazen. Geldim. Oğlum işi bitmiyor bunu. Şş, katil matil dinlemem. Ağzını yüzünü dağıtırız senin ha. Nereye gidiyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun? Kaç lan kaç. Kaç oğlum, buna işlemiyor, hiçbir şey işlemiyor. Ağzını kırarım senin Glamrock'la işini bitiremiyorum ki. Ne silah ver bana, silah ver bana, silah ver. Aha kurşun geçirmez. Vallahi kurşun geçirmez. Kaç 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 kaç. Bu adam kurşun geçiriyor mu? Headshot'ı vurdum ama ölme. Lan Glamrock'u bırak. Allah Glamrock'u doğuruyor adam. Adam Glamrock'u doğuruyor hocam. Adam Glamrock'u doğuruyor. Şimdi seni ben bitirmedim mi? Şimdi seni ben bitirmedim mi? Al oğlum. Vallahi ölmüyor arkadaşlar. Oğlum adam Glamrock Freddy'yi doğradı. Bırak lan Glamrock'u. Aha. Aha. Çok mermi atınca biri bana sıkıyor. Sen kimsin lan? Onu da vurdum. Onu da vurdum. Oğlum bak burada gerçekten gizemli şeyler oluyor. Katili bitirdik. Aa, bak burada bir hayalet daha var. Adam kayboldu. Öldürdüğümüz kayboldu. Lan hayalet. Oğlum hayaletleri öldürüyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Al bakayım sen şunu. Bir hayaletin üstünü bir arayalım bakalım. Hayaletin üstünde neler çıkıyormuş merak ettim. Ara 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 ara. Güzel bir şeyler istiyorum. Güzel bir şeyler istiyorum. Glamrock Freddy de mi şey duruyor lan? Görünmez duruyor. 5000 dolar para çıktı. Güzel. Güzel. Şu etrafa bakmaya devam etmek istiyorum. Gel bakayım. Her yer mezarlık. Mezarlıkta şu anda bir şeyler var. Gerçekten bir şeyler var. Bir tane katil bana saldırdı. İki tane hayalet öldürdük. Şu adam. Dur bakayım bu adam bir de ölüyor mu? Bakayım. Aa o da gitti. O da gitti. Vallahi o da gitti. Bir hayalet daha gitti hocam. Etrafa bakmaya devam. Neresi kaldı? Şu taraf kaldı. Bir bakayım buralarda bir şey var mı? Birini asmışlar zaten oraya. Şurada bir şey var galiba. Bakayım. Aa, oha birini öldürmüşler. Vallahi birini öldürüp asmışlar buraya. Kill them all diyor ya. Bak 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 bak. Gizemli yerler var. Oğlum bu ne? Mezarlık içinde duvara kafasını böyle gördüğünüz gibi duvara kafasını ne sokmuşlar? Kılıç sokmuşlar. Koluna da asmışlar buraya ya. Oğlum ne gizemli bir yer burası. Vallahi gizemli dolu. Gizemli dolu. Bir bakmaya devam, bakmaya devam. Aşağılarda acaba köşelerde başka bir şey var mıydı bilmiyorum ki. Devam edelim. Gel bakayım Glamrock Freddy. Bakıyorum, bakıyorum. Buralarda başka. O köşede bir şey var mı? Yok. Bu köşede bir şey var mı? Bir bakalım.
Aha vallahi burada da giriş var. Dikkatli olalım Glamrock'cum, gel. Gel oğlum, gel oğlum. Geldim şuraya, dur bakayım. Aha. Ayin var lan burada. Oğlum ne yapıyorsunuz? Oo, sen bana silah mı sıktın? Sen... Oğlum bu da ölmüyor. İndir şunu, indir. Glamrock. Oğlum bak. Lan bana şekil çuk yapma. Ah, işini bitirdim, kafasına vurdum. Oğlum burada ayin var. Vallahi ayin var. Bu ne? Olamaz. Olamaz. Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz? Hepinizi mahvedeceğim şimdi. Alın bakayım. Kaç Glamrock kaç. Kaç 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 kaç. Mezarlığın üstündeler. Al bakayım. Hepsinin işi bitmiş olması lazım şu an. Güzel. Hepsinin işini bitirdim. Lanet olası manyaklar ya. Oğlum başka bir şey kaldı mı lan burada? Her yer mezarlık zaten burası. Şunu indirebiliyor muyuz acaba ya? Bir tane vursam yok, kan çıkıyor ama inmiyor. Kan çıkıyor ama inmiyor. Şu köşelere bakmaya devam. Bir bakayım. Oraya bakmıştık zaten. Bu köşede bir şey var mı? Yok. Tamam, yok. Güzel. Aa, buradan bir sesler geliyor. Aha, ben bunu görmedim. Lan! Ne yapıyorsun orada? İn lan aşağı. <laughs> Adam nereye çıkmış hocam? Adam nereye çıkmış ya? Güzel. Bütün hayaletlerin işlerini bitirdik. Katilin işini bitirdik. Bizim de işimiz bitti sayılır. Dur bak şurada çiçek koymuşlar. Her yere çiçek koymuşlar. Çık bakayım, çık bakayım. Hop. Vay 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 vay. Burada arkadaşlar değişik şeyler oluyor. Gördüğünüz gibi 3-4 tane hayalet indirdik. Bir tane katil indirdik. Maskeli çeteyi de indirdik. Her şey varmış lan burada. Her yerde kapatmışlar. Oğlum seni kim astı buraya ya? Vallahi seni kim astı buraya? Şimdi ben buradan çıkmam lazım. Nasıl çıkacağım? Nasıl çıkacağız? Hocam bir dakika, şuradan ben bir... He, kapı açıldı zaten. Kapıdan çıkabiliriz. Kapıdan çıkabiliriz. Ben şuraya bir yakmak istiyorum. Oğlum burada ne vardı, neyin şeyine bakıyoruz? Bir dakika. Burada gizemli bir ceset var. Neyi araştırıyoruz lan? Bakalım ne bulacağız. Gizli bir ceset var. 50 dolar para bulduk. Ulan onun cesette iş yok, iş bile yokmuş. Al bakayım bir tane C4 atayım sana. Lan kaç da kaç. Kaç, ağzını burnumu kıracaklar. Kaç kaç kaç. Arabayı alıp gidelim hocam buradan. O çetelerin işlerini bitirdik ama. Sanki başıma bir iş gelecekmiş gibi hissediyorum. O ne lan, camdan bakan birim var. Yok, yokmuş, tamam. Araç bizim burada duruyor. Bizim araç burada. Hemen geri gel, geri gel, geri gel. Glamrock neredesin? Kankam gel bakalım. Gel bakalım, tamam.
Kaç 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 kaç. Haritanın arkadaşlar tam gösterdiğim tarafında, kasaba tarafında olan bir yer burası. Çok riskli. Vallahi çok riskli. Bu neymiş ya? İlk defa böyle bir şey görüyorum. Acil buradan tüymemiz gerekiyor. Oğlum aslında bakınca şeye benziyor ha. Hapishaneye benziyor. Vallahi hapishaneye benziyor ama değil işte. Ama değil işte. Bir an önce buradan şehir tarafına geçmemiz gerekiyor. Ne olur ne olmaz. Havaalanı değil mi şurası? Küçük bir havaalanı. Şurada bir uçak varsa aslında bir uçak çalalım ya. Dur bakayım. Dur bakalım. Bir uçak var mı? İnşallah hangarda bir şey vardır. Yok. Oğlum nasıl yok ya? Nasıl yok ya? Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Glamrock Freddy ve Hello Neighbor'la daha çok gizem çözmemi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.